Bakın Suriye, Türkiye'de şunlar söyleniyordu. Efendim Amerika şöyle devlet, böyle devlet, uçan kuşu gözünden vurur, yerdeki pireyi efendim bir aletleri varmış yukarıdan, uzaydan tespit eder. Hani niye Suriye'deki pireyi tespit edemedi? Niye Suriye'deki pireyi, niye Suriye'deki o kahramanları, o Suriye'nin kahramanlarını, o Beşar Esad'ı tespit edemedi ve ortadan kaldıramadı? Amerika Suriye'de niçin yenildi? Hani onun aletleri vardı? Hani onun enstrümanları vardı? Hani onun uzaydan hepimizi gözleyen araçları vardı? Ne oldu o araçlara? Ne oldu onun uçaklarına? Ne oldu onun teyyarelerine, füzelerine, bataryalarına? Hepsi yerle bir oldu. Suriye kazandı. Türkiye kazandı Suriye'de. Suriye bizi kurtardı. Buradan değerli kardeşlerim, buradan değerli yurttaşlarım, buradan Şam'a, Suriyeli kardeşlerimize bir selam yolluyoruz. Selam! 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 Suriye'de duydular. Şimdi telefonlar geldi. Suriye'de duydular sizin selamınızı. Suriye'de duydular. Onların yüreği, kulağı bu meydanda. Gülüyor orada bir arkadaş. Suriye'de duydular. İnanmıyor musun bana? Bana inanmıyor musun yoksa? Suriye'de duydular. Açın telefonları. Açın telefonları, Suriye'de duyduklarını göreceksiniz. Suriye'de duydular.
Türkiye Suriye kardeştir. Amerika kalleştir.
Suriye'yi bölemedi Amerika. Suriye'nin üzerine Tayyibistan'ı sürdü. Tayyip Erdoğan'ı sürdü. Tayyip Erdoğan'ın teröristlerini sürdü. Terör ihraç etti Türkiye. Katar'ın altınlarını sürdü. Bankalar Suriye yıkılsın, Suriye bölünsün diye bütün kasalarını açtı. Teröristleri besledi. Amerika yardımlar yaptı, silahlar verdi. Tayyip adamlarını Suriye'ye yolladı. Haçlı irtica Suriye'nin üzerine çullandı. Ne oldu? Suriye kazandı. Beşar Esad'ın kahramanlığında Suriye kazandı. Suriye kazandı. Bu çok önemli bir olay.
İkincisi, Irak'ı bakın. Irak'ı iki defa işgal ettiler. 91'de, 2003'te iki defa ve o Irak'ın işgal takvimine göre Türkiye'nin tepesine Tayyip Erdoğan'ları, Abdullah Gül'leri oturttular. Ne oldu bakın, o kadar işgal ettiler, kan döktüler. 1 milyondan fazla kardeşimizi, Arap'ımızı, Türkmenimizi, Kürdümüzü Irak'ta öldürdüler. Sonu ne oldu? Amerika Irak'ta da yenildi. Şimdi Irak bütünleşiyor. Irak bütünleşiyor. Petrolüne, yer altındaki kaynaklarına, insanına, coğrafyasına sahip çıkıyor. Irak da bütünleşiyor. İran kaya gibi durdu. İran kaya gibi durdu. Amerika'nın önünde o Pers İmparatorluğu'nun çocukları, o kahramanlar, o Firdevsi'nin Şahnamesi'ndeki Zaloğlu Rüstemler, Zaloğlu Rüstemler Amerika'ya boyun eğmedi.
Emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi!
Şimdi soruyorum, soruyorum. Washington'a da soruyorum. Onların enstrümanlarını da soruyorum. Siz bundan sonra ne yapacaksınız, nasıl yapacaksınız da Türkiye'yi bölebileceksiniz?
Ne böyle?
Türkiye'yi bölme planı Suriye'nin zaferinden sonra bitmiştir. İran'ın dik durmasından, Irak'ın bütünleşmesinden sonra Türkiye'yi bölme planı Amerika'nın, biraz evvel Ümit Zileli kardeşimiz buradan söyledi. Büyük Orta Doğu Projesi çökmüştür. Çökmüştür Büyük Orta Doğu Projesi. Şimdi bizim Türk'ümüzün, Arap'ımızın, Fars'ımızın, Kürdümüzün Büyük Orta Doğu Projesi geliyor. Bizim Büyük Orta Doğu Projemiz geliyor. Batı Asya Projesi geliyor. Batı Asya'yı bu medeniyet düşmanlarına bırakmayacağız. Vermedik, vermeyeceğiz. Batı Asya birleşiyor. Şimdi o Kandil'e ve ya müzakere ya savaş diyen hesap bilmezlere, kitap bilmezlere, kitapsızlara, Allahsızlara soruyorum. Soruyorum onlara. Siz, kitapsız Allahsızlara soruyorum. Siz nasıl, nasıl, nasıl Türkiye'yi böleceksiniz, savaş diyorsunuz?
Bu sevdadan, bu kanlı sevdadan, bu kanlı planlardan, bu uydurmalardan vazgeçin. Karşınızda Tayyip Erdoğan yok. Karşınızda Abdullah Gül yok. Karşınızda Fethullah Gülen yok. Karşınızda İşçi Partisi önderliğinde Türk milleti var. Kürdüyle, Türküyle Türk milleti var.
Yaşasın İşçi Partisi!
Yaşasın İşçi Partisi! Yaşasın İşçi Partisi! Bakın yüreğiniz ferah olsun. Bölgesel özelliğiymiş falan filanmış. Bu bir Türkiye'yi bölme planının parçası değil. Artık Türkiye'yi bölemezler. Bunu herkes biliyor. O arkada kaldı. Suriye'nin zaferinden sonra arkada kaldı. Bu bir bölme planının parçası değil. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin önümüzdeki kriz, kaos, ekonomik sarsıntılar ortamındaki tezgahlayacağı tuzaklardaki enstrümanların planıdır. Başka plan ve projelerde onlara görevler verilmektedir. Açıkça söylüyorlar. Duran Kalkan söylüyor. Diyor ki biz diyor bizi Amerika İran'ın ve Türkiye'nin üzerine sürüyor. Ve biz bu rolü üstleniyoruz. Bu rolü kabul ediyoruz. Bu bir kahpeliktir. Bu kalleşliktir. Bu hıyanettir. Bu hıyanettir.
Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Ülkemize dirliği getireceğiz. Ülkemize huzuru, barışı, kardeşliği, dirliği, ülkemizde çeşitli etnik kökenlerden insanlarımızın el ele tutuşup omuz omuza verip bağımsız, özgür, egemen Türkiye'yi kuracakları kardeşlik ve barış ortamını getireceğiz. Türkiye'de barışı, iş barışı kuracağız. Yurtta barış, cihanda barış diyoruz. Onun için kimin enstrümanı olursa olsun, Amerika'nın enstrümanıymış, Avrupa'nın enstrümanıymış, Hakan Fidan'ın enstrümanıymış, Hakan Fidan'ın enstrümanı öyle diyor. Ben diyor Hakan Fidan'ın enstrümanıymış. Bunların bu meydan okumalarını Bu meydan okumalarını hiç ciddiye almıyoruz. Bu meydan okumaların yerle bir olacağını çok iyi biliyoruz. Buradaki kararlılığımızı da buradan bütün milletimize ve o enstrümanları kullanan bütün okyanus ötesi güçlere bildiriyoruz. Amerika'ya bildiriyoruz. Amerika'ya Kadıköy Meydanı'ndan şunu söylüyoruz. Ey Obama yönetimi, ey Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'yi bölemezsin. Türkiye'yi bölemeyeceğin ortaya çıkmıştır. Suriye'yi bölemedin, Irak'ı bölemedin. Türkiye'yi hiç bölemezsin ve bölemeyeceksin. Bunu onlar da görüyorlar. Türkiye'de kargaşalık, kaos ortamlarında ben acaba hangi hinoğlu inlikler yaparım? Bunlardan vazgeç. Türkiye'yi bölmekten vazgeç. Türkiye'yi bölmekten vazgeç. Cumhuriyeti yıkma sevdalarından, Kemalizmin sonu geldi gibi saçmalıklardan, hayallerden artık vazgeç.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Amerika ecdadını getirsin. Bütün silahların her şeyini toplasın getirsin. Türkiye'yi bölecek gücü yok.
Amerika bölünecek.
Toplasın getirsin hepsini, meydan okuyoruz. Ve ona, Amerika'ya şunu söylüyoruz. Büyükelçilik kayda geçsin. Bildirsin hemen. Bildirsin. Onlara şunu söylüyoruz. Türkiye'yi bölmekten ve Atatürk Cumhuriyeti'nin kurumlarını yıkmaktan, bizleri şeyhler, müritler haline getirmekten vazgeç. Seninle egemenliğe saygı, toprak bütünlüğüne saygı, karşılıklı yarar temelinde insanca, dostça ilişkilerimiz olsun. Amerika Birleşik Devletleri'ne Kadıköy Meydanı'ndan milli hükümetin verdiği mesaj budur.
Milli Meclis, Milli Hükümet.
Değerli yurttaşlarım, şu gün yaşadığımız günleri çok iyi biliyorsunuz. İki sözcük böyle gitmez. Böyle birileri kalkacak Türkiye'ye ya savaş ya müzakere diyecek. Sıcak para komisyoncuları kasalarını dolduracak. Ayakkabı kutularına dolarlar, efendim Türk liraları istif edilecek. Böyle gitmez, böyle gitmeyecek. Türkiye böyle gidemez. Türkiye bu sıcak para diktası altında, bu Amerika Birleşik Devletleri güdümünde bir bölünme, orta çağa yuvarlanma, Kadının kadınlığını kaybetmesi, kadınların kafeslere tıkılması, insanlarımızın, yurttaşlarımızın müritler, mensuplar haline getirilmesi, ortaçağ ağlarına hapsedilmesi, bu böyle gitmez. Böyle gitmez. Böyle gider mi? Hayır. Böyle gider mi? Hayır. Böyle gider mi? Hayır. Böyle gitmeyecek. İşte bunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Onun için ben size birkaç yıl içinde bir milli hükümetin, bir milli meclisin kurulacağını söylüyorum. Bunu bir matematik olarak söylüyorum. Yoksa önümde suya bakıp fala bakıp söylemiyorum. Matematik olarak söylüyorum. Çünkü Türk milletine güveniyorum. Çünkü Türkiye halkına, emekçisine, esnafına, çarşılarına, kahramanlarına, Türk ordusuna, sizlere güveniyoruz. Böyle gitmeyecek ve artık ne yapacağımızı konuşalım. AKP yıkılıyor. AKP'nin artık Türkiye'yi yönetme şansı yok. Efendim AKP'den böleceğim, Abdullah Gülcüleri alacağım. Onu Kılıçdaroğlu'nun neoliberal Sorosçu Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileriyle birbirine yapıştıracağım. Fethullah Hoca da onları destekleyecek. Bir geçici hükümet kurulacak falan. Bu projeler de tutmaz, tutmamıştır. Tutmaz. AKP'yi bölecek, CHP'yi bölecek, Fethullah gelecek ona yapıştıracak. Buradan bir hükümet çıkaracak. O hükümet de önümüzdeki ekonomik kriz koşullarında PKK'nın Güneydoğu'da özellik yaptığı koşullarda bütün bunları göğüsleyecek de hükümette kalacak. Böyle bir ihtimal yok. Bu Amerika'nın ikinci seçeneği denen bu projede geçerli değildir. Bunun hükmü yoktur. Bunun peşinden giden CHP yönetimini de buradan Kadıköy'den uyarıyoruz. Uyarıyor muyuz? Uyarıyoruz. Uyarıyor muyuz? Uyarıyoruz. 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 CHP Genel Merkezi'ne bu uyarılar herhalde gitmiştir. Kulaklar bu kadar sağır olması mümkün değil. Bu böyle gitmeyeceği için artık yerine neyi koyacağımızı oraya odaklanmamız lazım. Anlamadım. Ha, tamam.
Lütfen Atatürk anıtının oraya bir ambulans.
Lütfen. Arkadaşlar büyük bir mücadelenin içine giriyoruz. Bu mücadelede ambulanslar da olur. Ondan sonra yaralılar da olur. Her şeye hazırız. Ambulans hazır değil mi? Ambulans gidiyor. Ambulans gidiyor. Her şeye hazırız. Her şeye hazırız. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Ve sağlıklar diliyoruz. Sağlıklar diliyoruz o arkadaşımıza.
Türkiye bir milli hükümet kurma sürecine girmiştir. Efendim? Evet. Bir milli hükümet sürecine girmiştir Türkiye. Bu milli hükümeti kurmaya odaklanalım. Değerli arkadaşlar, efendim AKP gitsin. Evet, AKP gitti zaten. AKP gitti zaten. 20 yıldır ne konuşuluyor Türkiye'de? Özal gider, dertler biter. Gitti, Çiller geldi, dertler çoğaldı. Çiller gider, dertler biter. O gitti, Tayyip Erdoğan geldi, dertler dev gibi oldu. Onun için artık bu masalları bırakalım. Türkiye'nin Ankara'sına Türk bayrağını çekecek, Atatürk'ü tekrar Çankaya'ya oturtacak, Milli Hükümet, Milli Meclis cephesine, meclisine millet olarak girelim.
Milli Meclis, Milli Hükümet!
Atatürk'le birleşelim. Oylarımızı Atatürk'le birleştirelim. Atatürk ölmedi. Türkiye'nin önünde Atatürk var. Atatürk devrimini daha biz tamamlamadık. Atatürk'e görevlerimizi, sorumluluğumuzu Türk milleti olarak daha yerine getirmedik. Atatürk'ün devrimini, milli demokratik devrimimizi, Cumhuriyet devrimimizi tamamlama, bizi orta çağlardan kurtarma, özgür yurttaş yapma, başı dik Türkiye'yi kurma ve refaha ilerleme, gönence ilerleme, dirliğe, barışa, birliğe ilerleme görevimizi daha tamamlamadık. O program önümüzde durmaktadır. Biz bütün varlığımızı o programa adıyoruz İşçi Partisi olarak. O programı gerçekleştireceğiz. 21. yüzyılın ilk çeyreğinde göreceksiniz Kemalist devrimi, Atatürk'ün devrimini kesinlikle tamamlayacağız.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bu Mustafa Kemal'in askeri olmak, değerli yurttaşlarım, bir devrimci kararlılıktır. Bir devrim programıdır. Sorunlarımızı artık idareyi maslahatla çözme, durumu idare etme, biraz daha yüksek faizle borç bulma, bütün bu projeler artık çökmüştür. Bundan sonra Türkiye'nin önünde Mustafa Kemal'in askeri olmak vardır. Yani Türkiye'nin sorunlarını Atatürk gibi, Atatürk gibi, Atatürkçe çözmek, Atatürkçe çözmek vardır Türkiye'nin sorunlarını. Yani devrimle çözmek, Türkiye'nin önünde bu vardır. Türkiye sorunlarını tekrar Atatürk notasında Atatürk'le çözmenin eşiğine gelmiştir. Bu toplantımız o eşikte yapılmaktadır. Ve Atatürk'ün askerleri yiz diyorsunuz siz. Bu bir kararlılık. Bu bir devrimci mesaj. Bakın stadyumlar bugün Mustafa Kemal'in askerleri izliyor, inliyor. Pazar günü Fenerbahçe, Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar, Fethiye Sporlular, Karşıyaka Sporlular, Altaylılar, Diyarbakır Sporlular, Erzincan Sporlular, Trabzon Sporlular hepsi aslanlı yolda. Hepsi aslanlı yolda. Fenerbahçelilerle birlikte Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in askerleri olarak yürüyecektir. Aslanlı yol, aslanların yolu. Siz Mustafa Kemal'in aslanlarısınız. Mustafa Kemal'in aslanlarısınız. Mustafa Kemal'in aslanlarıyız. Tabii her zaman biliyorsunuz aslanların en kahramanları, en yiğit aslanlar, dişi aslanlardır. En önde onlar yürümüştür her zaman. Hiçbir güç Mustafa Kemal'in aslanlarını, Mustafa Kemal'in askerlerini bölemez. Bir rivayet okunuyor.
Efendim oyları bölmeyelim. Vatanı mı bölelim? Vatanı mı bölelim? Oyları bölmeyelim, öyleyse gelin vatanı bölelim. Oyları bölmeyelim, gelin cumhuriyeti bölelim. Oyları bölmeyelim, gelin ekmeği bölelim. Faizciliğe verelim ekmeğimizin yarısını. Oyları bölmeyelim, gelin Suriye'yi bölelim. Oyları bölmeyelim, gelin CHP'yi bölelim. Cumhuriyet Halk Partisi'ni, kendi partisini böldü. Hangi oyları bölmemekten bahsediyor? Kendi partisini böldü. Türkiye'yi mi birleştirecek? Kendisini bölen, Atatürk'e yan çizen Türkiye'yi mi birleştirecek? Oyları aslanlı yolda birleştirelim. Oyları Atatürk'te birleştirelim. Oyları birliğe ve dirliğe verelim.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Değerli yurttaşlarım, biz şimdi mahallelerden başlayarak halk meclisleriyle o çınar altlarında yaşadığımız geçmişte muhabbet, sevgi, gönül alışverişleri, o ortamları yeniden gerçekleştirme programını sizlerin onayına sunuyoruz. Bakın ben Altıntepe'liyim. Burada Altıntepe'den Altan Cengenler falan hepsi Altıntepe'liler var, Küçük Yalılılar var, Bostancılılar var. Bostancı'da Hristo'nun dükkanından dondurma yiyenler, kasoto yiyenler var. Kevser teyzenin sopasını sırtında vuranlar var. Kayalıklardan denize girip de beleş bedava olarak Bostancı plajına kadar yüzüp orada kumların içinde bedava Kevser teyzene para vermeden girenler hepsi var burada. Var değil mi? Hepsi var. O başka bir ortam. Aydın Bakkal, Kevser teyze. O başka bir ortam. Mahallelerimiz, kadınlarımızın güzelliği. Mahalle kadınla olur. Mahalle çocukla olur. Mahallenin sultanı kadındır. Tekrar kentlerimizi, belediyelerimizi, beldelerimizi, köylerimizi mahalle temelinde örgütleyeceğiz. Mahallemizi canlandıracağız. Büyük kentlerimizi insan silosu olmaktan kurtaracağız. İnsanların TOKİ'lere böyle kum gibi yığıldığı silolardan kurtaracağız. O kent muhabbetini, mahalle muhabbetini tekrar getireceğiz. Bizim Levent Kırca'yla, Ümit Zileli'yle, Suzan Aksoy'la, diğer İstanbul'daki belediye başkan adaylarımız da size vaat ettiğimiz Mutluluktur, güzelliktir, üreticiliktir, özgürlüktür, el ele olmaktır, omuz omuz olmaktır, birlik ve dirliktir. Efendim, anlamadım. Kime? Sandıklara dikkat. Evet, arkadaşımızın uyarısına teşekkür ediyoruz. Sandıkların başında nöbet tutacağız. Sandıkların nöbetçilerini tayin edeceğiz. Mustafa Kemal'in askeri yalnız sınırları beklemeyecek, sandıkları da bekleyecek. Oldu mu? Başka ekleyeceğim bir şey? Yerine geldi mi talimat? Tamam. Şimdi o bizim güzel insan, doğal, doğal kent, kadıncıl kent, kadıncıl, kadıncıl kent, kadını öne çıkaran, kadınları öne, öncü durumuna, konumuna getiren, kadınları kafesten kurtaran, kadınımızı, Cumhuriyet kadınını kafeslerden kurtaracağız. Demir kafeslerden, ideolojik, kültürel demir kafeslerden kurtaracağız. Kurtaracak mıyız? Kurtaracak mıyız? Yalnız bir kadınlar bağırsın, kurtaracak mıyız? Ha bir de erkekler bağırsın, kurtaracak mıyız? Oo, tamam, çok güzel, kurtaracağız. O kadar mutlu oldum ki sizlerle. O kadar sizleri özlemişim ki.
Öncü, cesur, Doğu Perinçek!
Şimdi değerli arkadaşlar, beni ateşlemek, yüreklendirmek için söylüyorsunuz bunu. Hiç merak etmeyin, ben ateşliyim zaten. <laughs> Ateşliyim ve yürekliyim, biliyorum. Siz öncüsünüz, siz cesursunuz. Biz hepimiz Mustafa Kemal'in öncüleriyiz. Mustafa Kemal'in kahramanlarıyız. Bu kararlılıkla yürüyoruz. Ve değerli yurttaşlarım, değerli yurttaşlarım, şimdi size Uygar İstanbul'u kuracak. Bakın biz size şunu vaat ediyoruz. Alt köprü, üst köprü. Bunlar zaten bir eziyet. Ben buradan buraya geçeceğim diye alt köprüden, üst köprüden vesaire 100 metre, 200 metre gideceğim de üst köprüyü geçeceğim, alt geçit, üst geçit. Bunlar değil. Uygar kent, insancıl kent. İşte İstanbul'da o uygar kenti kuracak. Bizim dünya başkenti yapacak İstanbul'u. İstanbul dünya başkentidir. Ama metropol çöplüğü değildir. Metropol çöplüğü olmayı kabul etmiyoruz. Biz çöp değiliz. Biz çöp değiliz, insanız.
İnsanız, yurttaşımız metropollerin çöpü olmayacak. Metropol çöplüklerinde ahlakımızı, kültürümüzü çürütmeyeceğiz. İnsanımızı, yurttaşımızı, ailemizi, sıcak yuvamızı, insan ilişkilerini uygar İstanbul'da, mutlu İstanbul'da güzel geleceklere götüreceğiz. Şimdi size o uygar İstanbul'u kuracak, sizin başınıza geçecek, sizinle birlikte o uygar İstanbul'u kuracak olan Levent Kırca'yı takdim ediyorum.